Can ciğerlerim arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, uzun zaman oldu biraz. Sınavlardan dolayı çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şöyle göstereyim. Bilgisayarımıza kapatmışım üstüne sınavlardan dolayı. Bilgisayarımıza işletim sistemi alacağım. Diyeceksiniz ki ya işletim sistemi yok mu? Lan şey düştü. Sen nasıl kullanıyordun diyeceksiniz. Arkadaşlar maalesef kasayı aldığım zaman ben para sıkıntım olduğu için korsan Windows yaptırdım. Onun için de şimdi çok sıkıntı çekiyorum. Böyle değişik değişik mavi ekran falan vermeler başladı. O yüzden Vatan Bilgisayar'dan orijinal Windows 11 alacağım. Şimdi daha yeni uyandım zaten.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Şifreli veriyorlar. O geliyor böyle şifreli 140 lira. Ben onlara hiç güvenmediğim için şimdi orijinal almak için inşallah. Bunlar da yorumları yazmayı unutmayın. Yani yorumlarda tartışabilirsiniz. Bir şey değinmek istiyorum ben. Normalde ben bu işletim sistemini daha sonra almak istiyordum. Biraz daha geçsin, sınavlar var ondan sonra falan. Baktım ki bugün ayın 7'si ve dolar 23 liraya çıktı. 20 lira falandı ben en son baktığımda. Sonra bir baktım işletim sistemi fiyatları artmış. Şu an 4500 lira, 5000 lira falan yaklaşmadan gidip almam lazım acilen.
Yani seçim böyle geçtik ama seçim sonra böyle durum var.
Şimdi giyinmeye geçebilirim. Dostlar gördüğünüz gibi üstümü değiştirdim. Yani bir de acilen para çekmeye gitmem lazım. Hadi bakalım şimdi çıkalım. Let's go. Evet dostlar, şöyle çıktık, gidiyoruz şimdi. İnşallah makul bir fiyata alacağız. Pazarlık yapmaya çalışacağım bakalım. Çünkü bu heyecanımı sizle paylaşmak istedim. Almam lazım onu çünkü bilgisayarda edit yaparken Photoshop programları falan hem güç isteyen bir şey. Tripod yok, çok sallanıyor dostlar, kusura bakmayın. O yüzden önemli. Orijinal Windows'un kendi virüs sistemi çok iyi. Keşke zamanında yaptırsaydım. Yani sonradan sıkıntı çıkıyor. Mavi ekran verdi geçen mesela, içinde bir sürü dosyalarım var, resimlerim var. Bakarsınız bana ben niye gülümsemiyorum falan diye. Gülümsedim normalde, işte sıcak var. O yukarıdan ne? Kocaeli'nin çok bambaşka. Yazın bir tatil şart. Dostlar Instagram'da Reels'larda devam edeceğim. Orada paylaşımı daha orijinal, daha güzel içeriklerde devam edeceğim. TikTok'ta içerik üretmeye devam edeceğim. Oralarda kısa kısa böyle. YouTube Shorts de aynı şekilde devam edecek. Bakalım farklı farklı videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. YouTube'a yenilik getirmek lazım. Evet dostlar, geldik şimdi. Vatan Bilgisayarın önüne geldik, göstereyim. Burası. Girelim bakalım ne var ne yok. Bir şey çekmeyebilirim belki ama bir şekilde çekmeye çalışacağım dostlar. Ondan sonra göstereceğim size ne olduğunu. Aldığımız zaman da zaten çekim yapacağım artık. Ne yaptım görürsünüz. Hadi şimdi geçelim bakalım. Dostlar gördüğünüz gibi aldım işletim sistemini. Şöyle kurdum. İndirim yapmıyorlarmış. Aldığım iyi oldu, yoksa zamlanacaktı fiyatlar dediğim gibi. Ondan sonra evde görüşmek üzere. Geçeriz. İlk önce eski Windows var. Onu bir sileceğiz. Ben silmeden önce dosyalarımı geri alacağım bir hard diske. Ondan sonra o Windows, eski korsan Windows sildikten sonra tekrardan bu Windows aldığım Windows 11'i yeniden onu kuracağız.
Evet dostlar, çok güzel oldu. Gittik Windows 11 Home'umuzu aldık. Kocaeli kurma aşamaları. Dostlar, inşallah video beğenmişsiniz dostlar. Bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca de yorum yaparsanız güzel dileklerin için teşekkür ederim şimdiden. O zaman dostlar videomuzu bitirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.